Aşağı yap. Gelmiş lan. Oo. En sevdiğim. Hiç de hissettirmedi ha. Bakacağım şimdi. Bakıyorum. Yem yok. Yem kalmamış. Hangisi oldu belli değil.
Evet.
Aha yok da.
Öbürüne diyorum, öbürünü al. Bir ondan birinden değil, alttaki karides.
Alttaki karides bu hamsi olmuş. Hamsiye gelmiş. Şimdi bir tane hamsi takalım. Bir tane karides takalım.
Biraz yüz verdim diye
Tamam. Geldiğin, ait olduğun yere gönderiyorum. Hadi bakayım rastgele. Şöyle dibe kadar salıyorum şimdi. Alaaddin abi, oltan dipte mi senin?
Var herhalde lan şu an. Valla dipten çok az yukarıda.